Rabbimiz Allah, dinimiz İslam. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kıblemiz Kabe. Adem'in neslindeniz. Bütün insanlarla kardeşiz. Kalu beladan beri Müslümanız. Her sözü duyan, en güzeline uyanlardanız. İçini hak için, dışını halk için süsleyenlerdeniz. Kitabımız, sözlerin en güzeli, kalbimizin kandili, aklımızın delili, gönlümüzün baharı, gözümüzün nuru, kulağımızın nağmesi, dilimizin zikri olan Kur'an-ı Kerim'dir. O Kur'an, ufkumuzu yedi kat semanın üstüne çıkaran, ötelerin ötesinden haber getiren, bizlere edebi ve edebiyatı öğreten Kur'an'dır. İmanla inkarı, hayırla şerri, hak ile batılı, iyi ile kötüyü ayırt eden kitapların anası Kur'an. Bize öğütler veren, öğüdünü tutanların şanını yücelten, arkadan gelenlere doğru bir ün bırakan dilimizin zikri Kur'an. Ana sütü gibi okuyanın yaşına, kültürüne, anlayışına uygun gıdalar veren, her türlü derdine derman olan Kur'an ve her çağın kitabı olan Kur'an, bizim kitabımız, sizin kitabınız ve bütün insanlığın kitabıdır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem seyirciler, ŞU'RA suresinin 48. ayet-i kerimesiyle tefsirimize devam ediyoruz.
Geçen ayet-i kerimede, yani 47. 46. ayet-i kerimelerde insanların Rabbin davetine icabet etmeleri gerektiğini, eğer icabet etmeyecek olurlarsa, yani Rabbimin davetini kabul etmeyecek olurlarsa acıklı bir azab ile karşılaşacaklarını haber vermişti. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama da sana indirilenleri sen insanlara ulaştır. Belliğ ma unzile ileyke min rabbik demişti. Sevgili Peygamberimiz gecesini gündüzüne katmış. Gece dememiş, gündüz dememiş. 23 yıllık peygamberlik hayatında her anını İslam yolunda harcamış. Bize düşen görev de onun varisi olarak bu tebliğ görevini devam ettirmektir. Tebliğ kelimesinin Türkçe karşılığı birkaç manaya gelir. Yani bir yere ulaştırmak, yetiştirmek manası taşır. Ama bu ulaştırmayı Arap şöyle demiş: bir adam atına biner, atını çok süratli bir şekilde koşturursa ve koşturmak için yularını bir bırakıp bir çeker. Bunu at yarışlarını televizyondan görüyoruz. Orada atın üzerindeki sürücünün davranışlarına dikkat ederseniz, o da çok fazla gayret gösteriyor atının daha ileriye, en ileriye gidebilmesi için. İşte onu ifade etmek üzere Arap bu belaga kelimesini kullanırmış. Ayrıca bülga kelimesi de azık manasına geliyor. Yol azığı. Tebliğ kelimesine gelelim. Yol azığımızı alacağız. O da takvadır diyor yine Kur'an-ı Kerim. Takva rızıkların en hayırlısıdır. Azıkların en hayırlısıdır demiş ayet-i kerimesinde Rabbimiz. Takvamızı alacağız. Ulaştıracağımız şeyi de alacağız. O nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Sevgili Peygamberimizin sahih hadisleridir. Bunları da alacağız ve At yarışlarında atı koşturan adamdan daha fazla çalışmak suretiyle insanların imdadına yetişmeye çalışacağız. Hani İstanbul sokaklarında veya diğer şehirlerde de aynısıdır. Ambulanslar klakson çalarak, anons yaparak koşturuyorlar. Niye? Filan yerden almış bilmem ne grubu olan kanı filan hastahanede kan bekleyen hastaya ulaştırmaktadır. Telaşlıdır. Dikkat edin, yollarda ambulanslara yol veriniz. Ambulansçıların bazıları istismar etseler bile, bilesini söylüyorum, yani bazı haramzadeler filan yerden filan yere daha çabuk ulaşabilmek için ambulans kiraladığını da televizyonlardan öğreniyoruz, gazetelerden öğreniyoruz. Öyle olsa bile biz yine de içerisinde hastaneye gitmekte olan bir hasta veya hastaya kan götürmekte olan bir ambulans olarak değerlendirip yol açacağız. Bir. Şimdi orada kan ulaştıran adam var, şoför. O süratle yol alıyor, ona ulaştırayım ve bu insanın hayata dönmesini sağlayayım diyor. Bundan dolayı sevaba girer o şoför de, yanındaki yetkili de. Peki yetiştiremezse veya yetiştirdi de verildi de yine de ölümü engellenemedi, gitti. Ama biz var ya biz, koşu atlarını koşturan adamdan daha fazla, ambulansı süren şoförden daha süratli bir şekilde inkarcıların yok olmakta olan kalplerine, kararmış kalplerine imanın ışığını ulaştırmak için daha fazla koşturmamız gerekmektedir. Niye? Çünkü sizin verilmesine sebep olacağınız iman, sonsuz senelerde kişinin yanmasını engelleyecektir. Bunun sevabı da ne kadardır biliyor musunuz? Sevgili Peygamberimiz Hazreti Ali'ye demiş ki, ya Ali, senin elinden bir insanın Müslüman olması, yeryüzü dolusu altına sahip olmaktan veya yeryüzü dolusu kızıl develere sahip olmaktan daha hayırlıdır diyor.
Ben şöyle anlıyorum. Yeryüzü dolusu altınınız olsaydı, bununla hastahaneler yapsaydınız, aşhaneler yapsaydınız, ilaç fabrikaları yapsaydınız ve insanlığın bütün sorunlarını çözseydiniz ama bu insanlar İslam'a girmeden gitseler, bu insanlara fazla faydalı olamazsınız. Biz tebliğimizi yaparız. Buna rağmen adam yüzünü dönüyorsa, onun cevabı var zaten 48. ayet-i kerime. Fe in a'radu fema erselnake aleyhim hafiza. Eğer senden yüz çevirecek olurlarsa, bu tebliğine karşı direnecek olurlarsa, sen de onlara bekçi olarak gönderilmedin. Sen in aleyke illel belâ. Sana düşen görev ulaştırmak. Allah Celle Celaluhu'nun mektubu olan Kur'an'ı insanlara ulaştırmaktır. Ve inna izâ ezaknel insâne minna rahmeten feriha biha. Gerçekten biz insana tarafımızdan bir rahmeti tattıracak olursak ona sevinir. Ve in tusibhum seyyietun bima gaddemet eydihim fe innel insane lekefur. Ama kendi yaptıkları nedeniyle kendisine bir kötülük isabet edecek olursa o zaman o insana bir de bakmışsın ki nankör kesiliverir. Bizi tarif ediyor. Yani ister mümin olsun ister kafir olsun insanı tarif ediyor. İnsan psikolojisiyle ilgili kitap okumak için karar verirseniz yine de Kur'an okuyunuz önce. Sonra doğudan batıdan sahasıyla ilgili yazılmış en güzel eserleri okuyunuz. Ama önce Kur'an okuyunuz. Şöyle diyeyim. Psikolojiyle ilgili, insan psikolojisiyle ilgili kitap okumaya karar verdiniz. Kur'an'ı baştan sona anlamıyla bir okuyun. Sonra o tercih ettiğiniz kitabı okuyun. İster doğulu, ister batılı önemli değil. Sonra bir daha Kur'an-ı Kerim okuyun.
O eser okunduktan sonra tekrar bir daha okuyunuz. Şunun için söylüyorum. O eserleri yazan insanlar da sıradan ve boş insan değiller. Çok güzel şeyler de söylediler. Yanlışlar da var. İsabetli olmayanlar diyelim. İsabetli olmayanlar da var. Onu okuduktan sonra o da size bir ufuk açacak. O ufkunuz açıldıktan sonra tekrar Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuzda, ben bak birinci okuyuşumda şunu anlamamıştım. Adamı dinledikten sonra gördüm ki onun söylediği bu söz daha önce Kur'an'da söylenmiş. Bunu da göreceksiniz. Rabbim diyor ki, insan, burada insan, genelde insan, insana, bu mümin, kafir hepsi karışık. Hep iyilikler lütfettiğimizde sevinir. Hatta başka bir yerde kendinden bilir bu iyiliklerin. Benim aklım çalıştı, işte zamanı kolladım. Abi zamanını bileceksin, zamanında o işi yapacaksın. Ben o işi yaptım, başardım diye hem sevinir hem de kendine mal eder. Ama başına bir hal geliverdiğinde ondan sonra kahpe felek türküsünü çağırmaya başlar. Evet, başkasına bulmak. Nankörlük yapmaya başlar diyor. Nankör, daha önce verilenlerin sahibini tanımamak. Nankörlük etmek. Biz iyi halde de kötü halde de وَالصَّابِر۪ينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ diye tarif eden müminlerden olalım. Çalışmamıza devam edeceğiz. Meşru bir şekilde hareket edeceğiz ve hiçbir zaman Allah Celle Celaluhu'ya bahane bulmayacağız. Zaten ayet-i kerimede kendi yaptıkları sebebiyle kötülük isabet ettiğinde diyor. Hastalandınız, üşütmüşsün diyor doktor. Üşütmüşsün diyor. Bu neden? Üşütmüşsün diyor. Yani senden bir kabahat var. Terli soğuğa çıkmışsın veya soğuk havada kendini koruyan elbiseler giymeden gezmişsin, bir şekilde hastalanmışsın. Yani kendimiz buna sebep olmuşuz. Lillahi mülkü's semavati vel ard. Yahluku ma yeşâ'u yehebu limen yeşâ'u inâten ve yehebu limen yeşâ'u zükûr. Göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir.
Bir kere bu hani çevrecilikle ilgili ayetlerden biri de bu. Göklerin ve yerin mülkiyeti Allah'a aittir. Sahibi O'dur. Hocam çevrecilikle ne alakası var denebilir. Annenize ait, babanıza ait bir mal aynı fabrikanın malıdır ama komşudakiyle sizin evdeki mal aynı mal, aynı kalite, aynı numara, sizin evdeki daha sevimlidir. Çünkü annenizin malıdır o, babanızın malıdır o. Ve ona daha fazla itina gösterirsiniz koruma açısından. Allah Celle Celaluhu ise annemizi, babamızı ve bütün sevdiklerimizi yaratandır. Yeryüzü ve gökyüzü onun mülküdür. O Allah Celle Celaluhu'yu iman ediyoruz ve onu çok seviyoruz. Onu sevince onun mülkünde olan her şeyi annemizin malı, babamızın malından daha fazla severiz. Sevdik mi? Seven adama koru bunu demeye gerek yok. O korur. Seven korur. O Allah Celle Celaluhu dilediğini